Arkadaşlar hepinize selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere özel genel kahve bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar videolarımı beğenirseniz de sevinirim. Alma verme dengesini koruyalım. Evet, burada bir boğaz çakranızı görüyorum. Yani boğazınızla alakalı bir sıkıntınız mı var? Ya da bu sıralar gerçekten içinizde de kapanık olabilirsiniz. Bazı şeyleri dile getirmediğinizi görüyorum. Ama konuşacaksınız. Sabır gösterdiğiniz durumlar var gibi de siz bir konuşmalar yapacaksınız. Yani bu içinize attıklarınızı yakında bir dışarıya aktaracaksınız. Devam edelim. Bu bir arkadaşınızla ya da aşk anlamında bir durumla alakalı da olma ihtimali yüksek. Hani değer verdiğin bir insanla bir insanı böyle sanki mercek altına almışsın. Yani gözlemliyorsun. Şu sıra bir içine atıyorsun. Söylemiyorsun da. Ya bir kuruntun var kafanda ya bir şüphen var arkadaşım. O yüzden dolayı bunu yapıyor olabilirsin. Ama bak tez canlı da olma, tamam mı arkadaşım? Emin olmadığın hiçbir konuda da adım, hareketler yapma. Sonra pişman olabilirsin. Yanlış da anlayabilirsin. Hani neyse senin o kafandaki kuruntun, şüphen, emin olmadan hiçbir şey yapmanı istemem. Evet, kardeşler arasında bir sorunlar mı var? Bu sıralar bir böyle bir çatışma, bir gerginlik olabilir arkadaşlar. Ailesel konularda bir takım dedikodular var. Ama diyorsun ki sen ne olacaksa olsun artık. Yani ben yoruldum. Herkes kendi bildiğini yapıyor, kendi bildiğince konuşuyor gibi bir durumunuz var. Şimdi şöyle bir şey, haklı olduğun konularda lütfen hiç kendini açıklama gereği bile duyma. Bazı insanlar var etrafında. Bunlar kardeşlerin de olabilir, yakınından da olabilir. Açıklama gereği duyuyorsun. Arkadaşım kendini haklı görüyorsan sessizleş diyor bakın. Biraz böyle kal. Çok açıklama yapıp kendini yıpratma. Doğru olanı yap, sessiz kal diyor bakım sana bu gibi olaylarda. Sen bir miraslık bir konuda bir haber bekliyorsun ya da bir şeyin sonuçlanmasını bekliyorsun. Belki bir davan var, anlaşamadığınız bu paylaşım konularında davası olanlarda bir sonuç alınacak yakında. Hakkın sana gelecek yani. İmza da atacağın durumların da olabilir. Bu sıralar çok böyle elinde kalem mi var? Yani bir malı üzerine alabilirsin ya da işte bir yere gideceksin, imza konuların olacak. Artık bir işini halletmek için de olabilir. Beyaz kağıtlar da çıkmış çünkü. Ama bana gösterilen burada çok rahatlayacaksın. Bir konuşma var burada. Sen birisiyle konuşup konuşup rahatlayacaksın.
Bu sanki dertleştiğin, dostum dediğin bir insanla konuşup rahatlayacaksın. Ve sen bir yere gidebilirsin, bir tatilde, belki şu anda tatilde bile olabilirsin. Sevdiğin insanlarla ya da bir arkadaşınla birkaç kişi görünüyorsunuz. Ve aklındaki kişi de buraya gelme ihtimali de olabilir arkadaşlar. Bak sen bir yere gideceksin de sanki sevdiğin insan da buraya bir yol yapacak gibi. Kiminizde buluşmalar görünüyor. N harfi, S harfi ve J harfine benziyor arkadaşlar. Böyle birilerinden de haber alabilirsiniz. Harf tutuyorsa. Temiz görüşmeler olacak. Temiz muhabbetler olacak. Bu sıralar böyle içini dökeceksin. Şimdi içinde tuttukların var ama öyle bir fırsatlar geliyor ki sana. Seni rahatsız eden her konuda içini dökeceksin ve pişmanlık enerjisinde olan da bir bayan var. Bir tartışma yaşamış olabilirsin yakın geçmişte ama bu uzun süreyi göstermiyor. Bir bayanla sen bir tartışma mı yaşadın? Bu artık hayatına göre dinle. Kim ise bu bayan. Bu kişiden bir haber alacaksın ya da bu kişiyle alakalı bir şey duyacaksın. Bu tartışmayla konu ama. Sanki bu tartışmayla konu. Duyacaksın, kulağına laflar gelecek. Kendisi bile adım atmak da isteyebilir. Seninle görüşmek isteyebilir, konuşmak isteyebilir. Evet, bir de bir takım dedikodular var. Olmamış bir şeyler olmuş gibi anlatanlar var. Özellikle 2-3 kişiyi görüyorum. Bunlar bir araya gelip konuşup birbirlerini dolduruyorlar. Ha, kendi içlerinde de yalan olduğunu da biliyorlar. Bunları duyup hayretlikle bakacaksın. Yani biz gerçekleri biliyoruz ama bunlar nasıl böyle oluyor gibi. Ama gerçeği biliyorsun sen. Çevre entrika diyor bakım ya. Bir takım yalanlar, bir takım işlerine geldiği gibi konuşmalar. Bu sıralar yakın çevrende bir olaylar var arkadaşım. Ondan böyle görünüyor. Bir dedikodular var. Başkalarının sorunları, sıkıntıları var. Seni de olayın içine çekmeye çalışabilirler. Sakın diyor bakım girme. Senlik olmayan hiçbir şeye karışma. Evet, E harfi de gözüktü arkadaşlar. Baş harfi ya da ismin içerisinde E olabilir. Temiz görüşmeler var. Harf çıktıkça söyleyeceğim tabii ki. Bazen çıkmıyor, bazen üst üste böyle çıkabiliyor. Bir parayla alakalı bir borcun var sanki. Senin bir para denkleştirmeye çalışıyorsun. Fazla harcamaların da olmuş da olabilir, olacak da olabilir. Bu sıralar bir elinden çıkan hep böyle parça parça paraların da gözüküyor. Küçük bir çam ağacı var. Çok güzel çam ağacı. Bilmiyorum görecek misiniz arkadaşlar ama oradan ters de gözükebilir. Tam ortada, kenarda böyle çok güzel bir çam ağacımız var. Ama bu çam ağacı kalıcı bir şeye işaret. Güzel bir durum yaşanacak. Köklü bir değişim olacak senin hayatında. Bu iş anlamında da olabilir. Bir işe girmeyle alakalı bir koşturmacan varsa, bir uğraşıyorsan bu işe girebilirsin arkadaşım. Bir de sen eski iş yerinden çağrılmayı bekliyorsun. Çıkmışsın. Belki onlar çıkardı, belki sen çıktın ama bir eski iş yerinden de çağrılmak istiyorsun, isteniliyorsun. Yani böyle nasıl desem, çok istiyorsun bunu ve dile getiriyorsun. Bir sinir anında yaptığın bir kelimeler, birkaç kişi de gözüküyor burada. Bunlar sebep olmuş ya da çıkmana. Sen çıktıysan bile sebep olan kişiler var. Onlar orada hala çalışıyor gözüküyor mesela. İşte sen buralarda bir sinirle hareket etmişsin arkadaşım ama şu anda bir pişmanlıktasın. Gözün hala orada, kulağın hala orada. Bir ses bekliyorsun oradan. Bu hemen olmayacak ama. Yani bu hemen olmayacak ama önü açık. Tamam, şu an bir kapalı gözüküyor ama belli bir süre sonra önü açılıyor yani bu durumun. Biraz zamana ihtiyaç var. Hemen çalışmayacaksın, hemen çağrılmayacaksın. Para kayıpları olmuş, canın çok yanmış arkadaşım. Borsada mı para kaybettin? Nerede para kaybettin? Tabii sen bilirsin. Yani bir beklentilere girmişsin, olmamış. Burada üzülmüşsün. Ama rahatlayacaksın. Sonrasında bu paralar bir şekilde geri gelecek ama bayağı bir mücadele vereceksin. Bayağı bir canın sıkılmış yani, sıkıntı almışsın. Evet. Bir de böyle bir arazi var. Boş bir arazi. Böyle bir yere gideceksin. Böyle tenha, sakin bir yere gideceksin. Ya tatil amaçlı ya da bir iş amaçlı buralarda olanlarınız olacak. Gideceksiniz. Yurt dışı bağlantılarınız var. Bir takım işler peşinde olacaksınız bu sıralar. Mesafeli yollarla görüşmeler olacak iş konularında. Ya da gitme durumun bile olabilir. Uluslararası, yurt dışı artık arkadaşım mesafeli yollarla çok böyle bir iş konuları dönecek bu sıralar. Sen bir sunum mu yapacaksın, bir kalabalık ortamda görünüyorsun, bir toplantı mı ya da bu sıralar iş konuları çok odaklı olacak ve maddiyat konusundan da bir gelirinde artış olacak çalışıyorsan, zam bekliyorsan bir zam alabilirsin. Bu seni rahatlatacak biraz. Bir erkek de sana bir para verecek. Sen bir erkekten bir para bekliyorsan bu para sana yakında gelecek. Artık kimden bekliyorsun hayatına göre dinle. Burada güneş doğmuş. Güneş böyle tependen bakıyor gibi fakat sen böyle bir sıkıntıdasın. Bir şeyleri göremiyorsun. Etrafında olan güzellikleri fark et, gör diyor. Bakın sen bir şeylere kafayı takmışsın arkadaşım, ondan göremiyorsun. Bir ruhen böyle bir bunalmışsın. Birilerinin laflarından, dedikodusundan ya da başkalarının sorunlarından bile bunalmış olabilirsin. Diyorsun ki yani bıktım, rahatlamak istiyorum ama olmuyor diyorsun. Yani bunalıyorum diyorsun. Kalabalık ortamları pek sevmiyorsun. Kafa dengi insanlarla olduğun zaman her şey sana çok güzel görünüyor ama istemediğin ortamlarda olursan çok bunaldığını görüyorum bu sıralar. Demek ki böyle iç içe olacağınız ailesel konular var ya da işte bir yerlere mecburiyetten de gidebilirsiniz bu sıralar ya da sevmediğiniz birileri o ortamda olacak. Hani böyle Arkadaşım eğlenmene bak. Gerçekten yani çok da sorunları büyütme. Mesafeni koru. Olman gereken yerde ol. Eğlenmesini bil. Gerçekten burada sana bir fırsatlar çıkıyor. Değerlendir. Biraz da kendin için yaşa diyor bakım sana. Hep birilerini memnun etmeye çalışıyorsun. Olamıyorsun. Yani memnun edemiyorsun. O yüzden rahatına bak, keyfine bak. Geri dönüş alacaksın. Birisi sana adım atacak, geri dönmek isteyecek ama sen ister misin, istemez misin ikilem yapacaksın. Kalbin kırgın ya da büyük bir yanlış yapmıştır bu insan, ondan da olabilir. Ama bu kişi bir peşine düşecek, bir seninle uğraşacak. Yani iyi anlamda sanki geri kazanmak için ama bunu yapabilir mi bilemiyorum. Bazılarınız çok katı duruyorsunuz. Yani dönüşlere karşı bir olumsuz düşünüyorsunuz. Hani ben artık gördüm göreceğimi istemiyorum diyenleriniz var sanki. İçinden ne geçiyorsa onu yap arkadaşım. Bir insana çok şans verdiysen kullanmadıysa çünkü güvenmiyorsun. Aynı şansı verme bence. Ama yok ben de seviyorum, görüşmek istiyorum diyorsan da sana bu fırsat gelecek. Ama böyle baktın kaç senelerdir aynı şeyler yaşıyorsun. Hiç değişmeyen birisi var. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Yine böyle birisi ise bu noktayı koy artık. Değişmez. Yine aynısı olur. Ama huzur bulacaksın. Bir huzur var burada. Yani yeni başlangıçlar var, yeni arkadaşlıklar var, yeni ilişkiler başlayacak. Biraz heyecanlı bir durumlar yaşayacaksınız bu sıralar. Bir keyif alacağınız ortamlarda da olacaksınız. Hadi hayırlısı diyelim. Nazara çok geliyorsun arkadaşım. Paylaşımlarına biraz dikkat et. Yani sosyal medyada paylaşımlar yapıyorsan biraz böyle insanların gözüne bir şeyleri gösterme. Çünkü özenebilirler sana, kıskanabilirler seni. Etrafındaki insanlarda bazı art niyet var. Sen mutlu olmana bak, çok göstermemeye çalış beni dinlersen. Yoksa huzursuz olursun, mutsuz olursun, bir sıkıntılar çıkar. Bunları yaşamanı istemem. Kendine iyi bak arkadaşım. Alma verme dengesini koruyalım. Beğeni atarsanız çok sevinirim. Emeğimin karşılığını gördükçe daha fazla video çekesim geliyor arkadaşlar ama videolarım az izlenirse de biraz ara vermek istiyorum açıkçası. Çünkü neden? İzlensin diye. Yani aralıklarla atacağım, öyle düşünüyorum. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.